Merhaba, ben Rojda İdil Çınaroğlu. Bodrum Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bodrum'da oturuyorum. on birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben de Ayşe Naz Özyer. Samsun'da yaşıyorum. Samsun Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim.
Evet, biliyorsun on dokuz Mayıs bizim için cidden önemli bir bayram ve ben de biraz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihin hakkında konuşmak istiyorum. Ee, Atatürk milli mücadele hikayesini anlatırken kurduğu ilk cümle bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım oluyor. Yani aslında buradan on dokuz Mayıs'ın önemli bir tarih olduğunu ve Atatürk'ün fiilen başlangıç tarihi olarak belirlediğini anlıyoruz. Bu bizim Kurtuluş Savaşımızın, kurtuluş mücadelemizin başladığı tarih. Ee, o zaman işgal altında ve zulüm altında olan halk umutsuzluk içindeydi ve bu onlar için büyük bir umut kaynağı oldu. İşgal altındaki halkımız e, milletini e, korumak için, e, devletini yaşatabilmek için, e, bağımsızlığını kaybetmemek için e, atasının etrafında birleştiler. E, atasıyla beraber bu savaşa başladılar ve başarılı da oldular.
Peki Atatürk neden on dokuz Mayıs'ı gençlere ithaf etti?
E, çünkü gençlik gelecek demek. E, Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi ve bu Türk Türkiye Cumhuriyeti'ni geleceğe taşıyacak olan grup yine gençlik. Atatürk bunun farkındaydı ve e, gençli, gençliğe de şöyle bir öğütü oldu. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Çünkü dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla ve asla yorulmazlar diyerek aslında bize ne kadar büyük bir vazife bıraktığını, bizim vazifemizin de Türkiye Cumhuriyeti'ni geleceğe taşımak e, ve milletimizi korumak, bağımsızlığımızı devam ettirmek, devletimizi geliştirmek olduğunu ortaya koydu bu lafıyla. E, bu Samsun e, bir, güzel bir şehir. E, bizim kurtuluş mücadelemizin başladığı, Atatürk'ün e, kurtuluş mücadelesini başlattığı şehir. E, peki sen Samsun'da yaşayan birisi olarak bunu e, nasıl yorumlarsın? Yani Samsun'da bu ruhu hissedebiliyor musunuz?
Ben on altı yıldır Samsun'da yaşıyorum ve açıkçası Samsunlu olduğum için gurur duyuyorum. Samsun'da Kurtuluş Savaşı'na dair birçok yer görmek mümkün. Çeşitli yerlerimiz, müzelerimiz falan bulunmakta. Zaten şehir merkezinde, şehrin neredeyse simgesi haline gelmiş Onur Anıtımız var. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı noktaya dikilen Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını simgeliyor. Sonrasında Bandırma Vapuru var ama bu vapur tabii ki orijinal değil çünkü vapurun hikayesini hepimiz biliyoruz. Açık hava müzesi şeklinde olan bu vapur gerçeğinin neredeyse tıpatıp aynısı. İçerisinde Atatürk ve arkadaşlarının balmumu heykellerini görüyoruz. Atatürk ve arkadaşlarının Samsun'a çıktığı noktada olan tütün, tütün iskelesinde iskele ve iskeleye giden yolda birçok balmumu heykelini de görmekteyiz. Daha sonra yine şehir merkezinde bulunan Gazi Müzesi, Atatürk'ün Samsun'a çıktığında kaldığı Hıntıka Palas Otel. Ee, bu otelde Atatürk'ün birçok orijinal eşyasını, e, gerek sesi olsun, gerek maketleri olsun, gerek gerek kıyafetleri olsun hepsini görmek mümkün.
Peki, e, umarım benim gibi birçok arkadaşım da Samsun'a gelmeyi istiyordur. Samsun'u gezmek bizim için bir e, gurur kaynağı aslında. Samsun gibi bir şehrimizin olduğu, senin de dediğin gibi. Peki biz Samsun'a gelenler olarak sence ilk olarak nereleri gezmeliyiz? Onlar hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Bence Samsun'a ilk gelen, ilk kez gelen birisi olarak Onur Anıtı görülmeye değer bir yer. Atatürk'ün at üstünde durduğu güzel bir anıtımız var. Altında da birçok heykel görebilmekteyiz. Sonrasında tekrar bahsettiğim gibi Gazi Müzesi var. Gazi Müzesi'nde Atatürk'ün eşyalarını görüyoruz. Atatürk'ün kıyafetleri vesaire. Ee, ayrıca Tütün İskelesi ve Bandırma Vapuru var. Tütün İskelesi'nde içine giriş yok. Sadece iç, dışarıdan balmum heykellerini görüyoruz. Bandırma Vapuru'nda ise orijinalinin neredeyse aynısı olan vapur içerisinde Atatürk ve arkadaşlarının balmum heykellerini bulunduruyor.
Peki sen buraları gezdiğinde ne gibi duygulara, e, ne gibi duygular yaşadın? Yani neler hissettin? Onlardan biraz bahsedebilir misin?
Açıkçası buraları gezdiğim zaman sanki Kurtuluş Savaşı anlarını görüyor gibi hissediyorum. Çünkü heykeller gerçeğine çok yakın ve bu kadar geniş ve güzel bir tarihin içerisinde olmak ben kendimle gurur duymamı sağlıyor. Ve özellikle de tarihimle.
Evet, umarım biz de e, Samsun'a gelebiliriz ve bir gün oraları e, gezebiliriz.
Umarım gelmenizi çok isterim.
Evet, tanıştığımıza çok memnun oldum. Samsun'a gelirsen mutlaka e, görüşelim. Yani tanıştığımıza sevindim. E, sen de Bodrum'a gelmeyi düşünürsen ben her zaman buradayım. E, evet, o zaman görüşmek üzere diyorum. Senin eklemek
Tanıştığıma çok memnun oldum. Umarım bir gün karşılaşırız.
E, on dokuz Mayıs bayramın kutlu olsun. E, evet, bu gençliğe emanet edilen bayram ilk başta gençlerin bayramı.
Senin de bayramın kutlu olsun.
E, umarım gelecek yıllarda beraber e, neşeli bir şekilde coşkuyla kutlayabiliriz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.